Merhaba arkadaşlar, I'm on the boat kupasının nasıl alındığını açıklıyorum. Haritanın sol altındayım. Şöyle söyleyeyim, yani gemide olmanız gerekiyor I'm on the boat. Bir geminin üstüne çıkmanız gerekiyor. Şu sahil kenarından başladım. Tekne yok. Yani boşuna bakmayın, açıkta var, yetişemiyorsunuz onlara. Buradan köprünün üstünden birilerine tutunmak gerekiyor. Yoksa görmüyor. Ben de bu köprüye geldim. Bu köprünün altından şu anda bir teknemiz geçiyor. Onun üstüne zıplamayı düşünüyorum.
In criminal news, sounds like there's a weapons deal happening near you.
Ve atladım. Aynen öyle. I'm on a boat kupasını bu şekilde alabilirsiniz. Köprü olmayan yerlerde gemiye atlamak zor arkadaşlar. O yüzden köprü altlarına yönelin. <laughs> Köprü altlarına yönelin. Kupayı bu şekilde alabilirsiniz. Başka bir kupayla devam edelim.